Yeni Mahalle'de bu baharda 5 kilometreye yakın bir kaldırım yapıldı. Bu Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından özel bir şirkete verildi. Eksikleri sürekli dile getirdik. Bir kişi tarafından kale alınmadı. Özel gereksinimli bir arkadaşımız geldiği zaman bir makinasıyla mesela buraya çıkabilir mi? Yani bu büyük bir eksiklikti. Onun haricinde servislerimizin durabileceği, otobüslerimizin, halk otobüslerimizin durabileceği cepler oluşturulmadı, duraklar oluşturulmadı. Biz bunu tabii belediyemize başvurduk. Belediyemiz iki üst yazıyla bunu hem genel müdürlüğe hem de buradaki şefliğe yazı yazdılar. Ceplerin oluşturulması için 8 tane cebin oluşturulması gerekiyordu. Maalesef bunlar oluşturulmadı. Şimdi bunlar oluşturulmadığı için çoğu zaman mesela ben kullandığım bir yol olduğu için burası Dağlıca yolu, şahit oluyorum mesela otobüsler, servisler yolun ortasında duruyor. İleride bunlar mesela bir kazaya yol açacak sıkıntılardı. Biz bunu kendi gözümüzle görüyoruz. Bunun haricinde mesela çöp konteynerlerimiz şu anda dışarıda kalmış. Yolun ortasında neredeyse. Bunlar için biz rica ettik. Bir alan oluşturulsun. Maalesef bunu da yapmadılar. İnşallah Karayolları Müdürlüğümüz tarafından bu eksikler giderilir.